Arkadaşlar, ben Mlp Pinkie Pie'den Pinkie Pie. Şu anda e, renkli efektlerini değiştirdim. Hmm, negatifli video çekiyorum şu anda. Artık böyle efektlerimiz var. Kameramdan çekmiyorum arkadaşlar. İşte kamera aldık ama çekmeyeceğim. Ben kameramda çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü niye çekmiyorum diyorsunuz. Biliyorum şu anda. Çünkü niye çekmiyoruz? Şöyle bir durum var. Kamerayı çekmeyi hoş videoları ama sonra YouTube'u e, yani yüklemek çok zor oluyor arkadaşlar. Bu için ve arkadaşlar şimdi bunu göstereceğim. Rarity bakar mısınız arkadaşlar? Tamam mı? Şey görünüyor. Queen Chrysalis. Queen Chrysalis arkadaşlar. İnsan seslerim gelebilir. Kardeşim bağırıyor da. Şey gibi olmuş. Queen Chrysalis. Queen Chrysalis olarak yapabilirim bunu. Evet, gerçekten çok benzemiş. Queen Chrysalis'ın küçüğü. <laughs> Bence çok benzemiş. Bunu tane bir çekeceğim şimdi. Rainbow Dash ne benzemiş? Şimdi Rainbow Dash. Bilmiyorum ben Rainbow Dash hiçbir şeye benzetemedim. Kahverengi, tenli. Hatta mesela çok güzel olmuş. Bence. Bu pony işte arkadaşlar. Cake. Bu da Queen Chrysalis'a benzemiş arkadaşlar ama işte ten rengi tutmamış bunun. Fluttershy, Fluttershy. Ben çok güzel olmuş. Ben çok beğendim yine Fluttershy'yi. Bu da Queen Chrysalis. Ama bundan şey yapabilirim. Queen Chrysalis kardeşler. <laughs> Ama gerçekten çok benzememişler mi? Queen Chrysalis kardeşler. Ama bu daha çok benziyor için. Bu da benziyor da azıcık benziyor. Evet. Princess Cadence. Bu da Queen Chrysalis olmuş. Ama saçları uymamış, tutmamış. Bu da Queen Chrysalis ama onun saçları tutmamış. Arkadaşlar. Bu video bu canım çekmek istediği için çekiyorum. Evet. Beni izlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Aslında görüşmeyiz. Aslında görüşürüz. Pardon. Çok garip gördüğüm, göründüğümün farkındayım arkadaşlar. Görüşürüz.